Niğde Eczacılar Odası Başkanı Nihat Öztürk ilaçlara %25 oranında zam yapıldığını ifade etti. Öztürk, Sağlık Bakanlığı tarafından ilaçlara bu yıl %25'lik bir zam yapıldığını söyledi. Eczacılar Odası Başkanı Öztürk, Niğde'de koronavirüs vakalarının artışa geçtiğini, bu konuda vatandaşlara gerekli tedbirleri almaları hususunda uyarılarda bulundu. Son gelen %25'lik bir ilaç zammı oldu. Bununla ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Şimdi birincisi, Türkiye'de ilaç fiyatları yılda bir kere yapılıyordu Şubat ayında. Bu sene ekonominin bazı değişik gelişmelerden dolayı ilaçların bulunamaması durumu ortaya çıkınca Sağlık Bakanlığı ilaçlara ekstra bir zam verdi, %25 zam. Bu zamlarla ilaçların önemli bir kısmı piyasaya çıktı. Yalnız yine de ufak tefek bazı ilaçların olmadığı da bir gerçek.
Bu meyanda soru soruyu doğurdu diyelim. Türkiye'de bir ilaç sıkıntısı mı var?
Hayır, buna ilaç sıkıntısı diyemeyiz. Bazı ilaçların olmadığı doğru ama bu bugün için yoktur. Bir hafta sonra olur, 10 gün sonra olur. Bir de ilaçların bir kısmında zam talepleri dolayısıyla ilaçları fabrikalar üretim programlarından çıkarmışlardı bildiğiniz gibi. Yeniden üretim programını alabilmeleri için belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Yani zamdan sonra başlayıp da ilaçlara programına, imalat programına aldıkları için yani yoksa da yakın zamanda çıkacak diye bekliyoruz biz esasen.
Peki Nihat Bey, son dönemde Türkiye genelinde de olduğu gibi Niğde'de de Covid vakalarında ciddi bir artış söz konusu. Bununla ilgili izleyicilerimize, Niğdeli hemşerilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Şimdi her şeyden önce bütün hemşerilerimize sağlıklı günler diliyoruz. İnsanların sağlığı hepimiz için son derece önemli. Fakat Covid-19 pandemisi dolayısıyla ve yeni gelen varyantın çok bulaşıcı olmasını düşündüğümüz zaman bunun bir an önce insanların tedbirlerini yeniden ele almaları gerekiyor. Yani ille de birilerinin onlara maskeni tak, bunu zorunlu hale getirelim veya mesafeyi şöyle koruyacaksınız diye zorunlu hale, zaten hastalık bunu zorunlu hale getiriyor. Yani yetkililerden ille de şöyle yapalım, dışarı çıkmayalım, tatil edelim gibi bir beklenti içine girmeyelim. Çünkü yeni varyant son derece fazla. Niğde ilimizde de son derece fazla. Çünkü eczaneye gelenlerden biliyoruz biz. Onun için insanların kendilerini korumalarını öneriyoruz. Maskelerini takacaklar, mesafeyi koruyacaklar. Tereddüt ettikleri zaman da hastaneye müracaat edecekler ve gerekli tedbirleri hastane alacak netice itibariyle.